Sadece 2021 yılında 251 kadınımız canice katledilmiştir. Kadın cinayetlerinin sıradanlaşmasını, televizyonlarda ve medyalarda olağan bir gündemmiş gibi bahsedilmesini, en önemlisi de alışmayı reddediyoruz. Katledilen bir kadın sadece ailesini değil, toplumu da öksüz bırakmaktadır. Toplumu kadınlarımızın şiddet gördüğü ya da katledildiği, hayatın dışına itildiği bir toplum, toplumdan çok güruha dönüşmektedir. Hiçbir sebep kadınlarımızın şiddet görmesini, katledilmesini bahanesi olamayacağı gibi ülkemizdeki göstermelik yaptırımlar da canilere cesaret vermektedir. Kanunlarımızın yetersizliği bir yana, bir de İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmış olmamız, iktidarın siyasi kaygılara kadınlarımızdan daha çok önem verdiğini de göstermektedir. Resmi kayıtlara göre her 10 kadından 6'sı koruma talep etmişken bunların da büyük bir çoğunluğu karşılanmaması iktidarın bu konudaki umursamazlığını göstermektedir. Kendileri her türlü güvenlik ve konfora sahipken kadınlarımızın çağrılarına kulak vermemiş olmaları toplumdan ne kadar da kopuk olduklarının bir kez daha göstergesi olmuştur. Gelecek Partisi olarak iktidarımızda icraatlarımızın içerisinde öncelikli olarak İstanbul Sözleşmesi'ne taraf olmak vardır. Böylelikle bu konuda hemen adli ve kolluk kuvvetlerini de harekete geçirmek vardır. Bu duygu ve düşüncelerle bu yıl cinayete kurban verdiğimiz Silivri İlçe Yönetim Kurulu üyemiz Gül Gülem'e, Bartınlı hemşerimiz Azize Gülmez'e ve tüm kadınlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, ailelerine sabırlar diliyorum. 25 Kasım kadına yönelik şiddetle mücadele gününün kadınlarımıza huzur ve mutluluk ve refah getirmesini temenni ediyorum.